Merhaba ejderler, bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Bugün sizlere İstanbul'daki balıkları gösteriyorum. Tamam, görüntümü açayım. Şimdi yan kamera yapacağım. Balıkların yanına gideyim. Dırın dın dın. Açtım kamerayı. Bakın balıklara, bakın balıklara. Nasıl yüzüyorlar. Bak, görüyor musunuz mu? Onlar küçük. Bakın buradaki balıklar vardı ya daha demin. Oradaki balıkların yavrusu işte bunlar bak. Bir de şurada turuncu bak. Görmüşsünüzdür. Ares'i gösteremem. Ares dükkanda. Neydi? Bizim dayımın Çorum'da evi var. Arkadaşlar. Oradaki bütün yastıkları Ares bitirmiş. Yemiş yani. Satılacak hali yok. Yani bayağı kötüydü. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bunu gösterdim. Ama videomuz az olmuş. O yüzden animasyon videosu izliyoruz. Arkadaşlar bakın kanalıma bakıyorum. Bakın. 14 abonem var. İyi de abi. Benim 14 abonem varken bak. Kaç videom var? Arkadaşlar bak 40 videom var. Ama hala 14 abonem var. Oğlum birazcık like atıp abone olun amenim. Değil mi? Oha, duymadım mı sen daha? Ya da animasyon videosu izlemeyek. Direkt kapatak. Hadi bay.